Gece CS2'ye bir update geldi ve harika skinler geldi. Öncelikle Fever Case'den başlayalım. Bence en güzel skin bu AWP Printstream. Buradan sola doğru devam ediyoruz. Famas Bad Trip, bunu da çok beğendim. Mutlaka alacağım. UMP KO Factory, bu da bence güzel. Glock animeciler için harika bir seçim. Özellikle mor eldiveni olanlar için harika gider bence. AK-47 muhtemelen ucuz ve güzel bir skin olur bu. P90 gereksiz. Galil fena değil. Bence bu da çok güzel. Nova oynayan varsa eğer aranızda biraz daha Sakura çiçekleri vesaire iyi gider. Zeus, Deagle işte fena değil. Kötü. Devamında çok önemli bir skin yok. İkinci kasaya geçelim. Train Collection'ımızda da yine en iyi skin AWP Long Dog. Yani Printstream'in yanında çok iyi değil. MP9 güzelmiş. Pembe Latte Rush. Latte. M4A4 Eliş gelmiş. E işte fena değil. Zeus güzel. Zeus kullanan varsa aranızda. Mac'ten de güzel bence. O beyaz tekten gelmiş. Whiteout. Thomas eh. Glock. Oha. Glock'ta <laughs> ben şeyi koymuşlar direkt. Metro. XMP fena değil. UMP işte. Geri kalan da çok bir numara var mı? Yok.